Come and get me!
I need you to trust me. One last time.
Aykırı Film'den herkese merhaba. Vampir filmleri videomuzla iki bin yirmi beşin açılışını yapmıştık. Ancak seneyi gerçek anlamda ilk karşıladığımız videomuz bu olacak. Geçen seneye kıyasla iki bin yirmi beş kataloğu çok daha geniş bir film listesi sunuyor. Nosferatu ile başlayan gotik karakterler konseptinden filmler artarak devam edecekken Marvel bütün birikmişini bu sene atmaya karar vermiş gibi gözüküyor. Öte yakada ise D C'nin Superman ile taze bir başlangıç yapacağı yine bir ton devam filmiyle gişesi bol, kalitesi şüpheli bir sene bizi bekliyor olacak. Daha vakit kaybetmeden bizi neler bekliyor, nelere yükselmeli, nelere karşı temkinli olmalıyız temalı videomuza başlayalım. Açılışı yakın zamanda bir film ile, Wolfman ile yapıyoruz. Orijinal bin dokuz yüz kırk bir yapımı filmin seksen sekizinci yeniden çevrimi olacak film için insanları heyecanlandıran şey Invisible Man filmiyle başarılı bir iş çıkarmış yönetmen Leigh Whannell'ın varlığı. Yakında kanalda da bir Kurt Adam filmleri videosu yapacağım için bu mevzulara derinlemesine dalacağımı önden belirteyim. on yedi Ocak'ta vizyona girecek filmin öksüz kalmış Kurt Adam türünü canlandırıp canlandırmayacağını zamanla göreceğiz. Kaptan Amerika, Brave New World. İtiraf edeyim, ben bu filmi hiç merak etmiyorum. En azından yurdum sınırlarında da merak edildiğini düşünmüyorum. Halihazırda birçok hater olan Kaptan Amerika gibi bir karaktere yeni bir yüzle yeni bir film yapmak bana çok riskli bir karar gibi geliyor. Tamamen Amerikan halkına hitap eden bir film bu. Sadece orada gişe yapacaktır. Bu şekilde bütçesini de karşılar sanıyorum. Düşünün, Kaptan Amerika'nın sidekick'i bile İsrailli birisi. Fragmanındaki leş gibi C G I, o pastel renk skalası vesaire derken bence dünyanın en sıkıcı filmi falan olacak. Ama Marvel meselesini dizi mantığında anlattığı için bekleyeni eminim vardır. Bölüm atlamak istemezsiniz, öyle değil mi? Film on dört Şubat Sevgililer Günü'nde vizyonda. Mickey on yedi. Mickey on yedi, Parasite ile kazanılmamış ödül bırakmayan Bong Joon-ho'nun yeni filmi olma özelliğini taşıyor. Benim de çok sevdiğim, filmlerini iple çektiğim isimlerden birisi bu adam. Snowpiercer ve The Host'ta olduğu gibi güvenli olduğu bilim kurgu sularına geri dönüyor bu sefer. Robert Pattinson'ın başrolde olacağı film yedi Mart'ta vizyonda. Ben filme olan merakım sabit kalsın diye fragman bile izlemedim. Nasıl bir şey bizi bekliyor bilmiyorum yani. Ama hayal kırıklığına uğramayacağımı da eminim.
Thunderbolts. iki Mayıs tarihinde Marvel'ın bu sene ikinci filmi olan Thunderbolts vizyona girecek. Zaten bu tarihten itibaren vizyon takvimi sıklaşmaya başlıyor. Ben bu filme karşı da mesafeliyim. Yanlış anlamayın, Marvel hater değilim. Sadece daha kıymetli markaları varken neden bu tarz toplama bilgisayar gibi filmler yapıyorlar onu anlamıyorum. Şu filmdeki ekip tamamen başka filmlerin sidekickleri ve kötü karakterlerinden kurulu. Sadece filmler de değil, dizilerin kıyıda köşede kalmış karakterlerini de sahipleniyor film. Yani gerçek anlamda diğer filmlerin kırıntılarından bir film yapmış adamlar. Tamam, Thunderbolts konsepti çizgi romanlarda da böyle bir şey. Ama orada en azından havalı kötü adamlardan oluşuyor. Bunların ne adam olduğu bile belirsiz. Fragmanı da bana Arrow dizisi havası verdi. Bundan fazlasını da beklemiyorum. Eminim eğlenceli film olur. Ama sinemada izler miyim emin değilim. Lilo ve Stitch. Evet, Lilo ve Stitch de live action furyasına katılıyor arkadaşlar. Canlısını görmediğimiz karakter kalmasın lütfen. Sinemada izlediğim ilk filmlerden biriydi bunun animasyonu. McDonald's'tan aldığım oyuncağı falan da vardı. İnanılmaz severim. İçten içe merak ediyorum. Ancak eleştiri puanlarının düşmesini bekleyeceğim. Yine çocukluğum mahvolsun istemem çünkü. Mission Impossible: Final Reckoning. Lilo ve Stitch ile aynı gün vizyona giren diğer film de Mission Impossible serisinin son filmi Final Reckoning. Bundan önce vizyona giren film Barbenheimer'ın gazabına uğradığı için çok konuşulmamıştı. Ama bu artık son film. Lütfen ayağa kalkalım ve Ethan Hunt'ın en azından TomCruise suretindeki bu son macerasını saygıyla analım arkadaşlar. Neredeyse her filmi birbirinden iyi olan, aksiyon sinemasının mihenk taşı olan bu seriye dair vizyon tarihine yakın bir video patlatacağım. O yüzden onu övmeyi o zamana bırakıyorum. Bu arada yirmi üç Mayıs'ta vizyonda. Şimdi sırada başka bir efsane film serisi, Karate Kid Legends var. seksenler sonu doksanlar başı çocuk olanların hayatında umarsızca iz bırakmış bir film serisidir. Abilerimizi ve ablalarımızı karateye başlatmış, yeni nesile de Cobra Kai dizisiyle yakalamış bu efsane bu sefer Jackie Chan'in Karate Kid filmiyle gücünü birleştirerek geliyor. Ben zamanında kanala Karate Kid ve Cobra Kai hakkında videolar yapmıştım. İlgilenenleri yukarıdaki linke alabilirim. Ballerina. Geldik Haziran ayına. Ballerina altı Haziran günü vizyona giriyor. JohnWick evreninde geçecek aynı filmin kadınlısı diyebiliriz buna. Keanu Reeves'i göreceğimiz neredeyse yüzde yüz. Yine benzer elementlere sahip olacağı kesin gibi. Anadearmas seçimi ne kadar doğru filmi izlediğimizde göreceğiz. Ancak ablanın kamera arkası performansları yakında sosyal medyaya düşer. Bu dünyaya dair kadın dokunuşlu bir şey izlemek enteresan olacak. twenty-eight Years Later. yirmi Haziran'da bir zombi filmleri efsanesi yirmi sekiz yıl sonra vizyona giriyor. Keşke biraz daha bekleyip ilk filmin yirmi sekiz sene sonrasında yapılsaydı bu film. Bir fırsatın kaçtığını düşünüyorum. Neyse, sonra gerçek yirmi sekiz yıl sonra diye yenisini yaparlar. Sonra da öz hakiki yirmi sekiz... Tamam, biraz abarttım espriyi. Cillianmurphy görselinden ilham alınmış zombi tasarımı ile hakkında şimdiden konuşturan, ne olacağı hakkında hiçbir fikrimin olmadığı ancak ilk filmine her bağlamda taptığım bir seridir bu. İlk iki filmde depar atan zombileri gördükten sonra bu filmde de plan yapan zombiler görürsek hiç şaşırmayacağım. F bir.
Formula bir hayranlarını buraya alalım. Çünkü yirmi yedi Haziran motorsporları filmleri akımının zirve noktası F bir ile hayranlar sinemaya davet edilecek. Brad Pitt'in başrolde olduğu film ne anlatacak gerçekten bilmiyorum. Yani arabalar asla ilgi alanıma girmedi. Verstappen yüzünden de F bir takibini de bıraktım. Ama bu filme tahminen sinemada giderim. Çünkü motorsporları filmleri nedense çok iyi oluyor. Aynı şey boks filmleri için de geçerlidir mesela. Yine aynı gün Megan'ın ikinci filmi vizyona girecek. Modern bir Chucky gibi olan filmi ben açıkçası merak ediyorum. İlk filmde ciddi bir potansiyel görmüş olsam da asıl eğlencenin bu filme bırakıldığını düşünmekteyim. Film yirmi yedi Haziran'da vizyonda. Jurassic World Rebirth. Bu andan sonra bütün filmler çığlık attıracak cinsten. En azından benim için. Jurassic World Rebirth iki Temmuz'da vizyona girecek. Bu seriden de sıkıldık evet. Ama burada taze bir başlangıç vaat ediliyor. İyi bir oyuncu kadrosu var. Ve dinozorların oraya buraya saldırmasını izlemekten fetiş seviyesinde bir zevk alıyorum. O yüzden benim için sorun yok. Sonsuza kadar çekebilirler. Superman. Ve geldik Superman'imize. Tarih on bir Temmuz. Ben kanala fragman hakkında video hazırlıyordum. Ancak yeni işe girdiğim için sekteye uğradı. Artık ikinci fragmana bir analiz kasarım. Videoda karaktere dair o kadar duygumu kustum ki boşa gitsin istemiyorum. Benim burada en çok beklediğim film bu. Çünkü gerçek D C U'yu ve Superman'i sinemada bize göstereceğini düşünüyorum. Ayrıca Marvel ile rekabeti doğuracağı için de süper kahraman filmlerinin yeniden kalite çıtasını yukarı çekme ihtimali var. Rekabet her zaman iyidir arkadaşlar. Fantastic Four: First Steps. yirmi beş Temmuz günü sinemada bir türlü istediğini bulamayan fantastik ailemiz Fantastic Four First Steps filmi vizyona girecek. Ben aslında iki binlerde çekilen filmleri severim. En azından ilkini. Ama işte genel izleyiciyi çok yakalayamamış filmler bunlar. Bunun sebebi Marvel Studios dokunuşun eksikliği mi yoksa filmler mi kötüydü? Bu film bize biraz bunu anlatacak. Pedro Pascal hariç yeni kadrodan çok memnunum. Retro fütüristik altmışlar temasını da çok sevdim. Umarım iyi bir film olursun. Marvel'ın ve benim buna çok ihtiyacımız var. Michael. Enteresan bir şekilde bu film çok az konuşuluyor. Michael Jackson dediğimiz adamdan ünlü kimse yoktur bu hayatta. Taylor Swift falan geçiniz abi. En az otuz sene müzik piyasasını domine etmiş, rekor sahibi rekoru kırmış, gittiği ülkelerde devlet erkanı tarafından karşılanan bir adamdan bahsediyoruz. Sanatçının kendi gibi müzisyen olan yeğeni Jaafar Jackson'ın gerçekten ürkünç bir benzerlikle canlandırdığı ve tahminen vizyona girdiğinde olay yaratacak bir film. üç Ekim tarihine alarmlarınızı kurun ve daha çok Michael Jackson içeriği görmek isterseniz de sizi kliplerinde bir yolculuğa soktuğumuz şu video dizilerine bir bakın derim. Mortal Kombat iki. Mortal Kombat iki bu tarz listelerin çoğunda yok. Ama siz Mortal Kombat kitlesini hiç tanımamışsınız. Bunlar gölgelerde saklanan kült mensupları gibi. Ne zaman oyunu ya da filmi ortaya çıksa kendilerini gösteren ve markaya hakkını veren kimselerdir. Sonra da aynı şekilde gölgelere geri çekilirler. Bakın, son Mortal Kombat oyunu o kadar kötü olmasına rağmen uzun süre oyuna sadık kaldılar. Bir önceki film vasat olabilir ama bu Mortal Kombat izleyicisini çok ilgilendirmiyor. Biz orada dövüşlü action görüp katarsis yaşamak istiyoruz. Ve yirmi dört Ekim tarihi o salonları dolduracağız. Daha fazla Mortal Kombat içeriğine maruz kalmak isterseniz de yukarıya bir izleme listesi bırakıyorum.
Avatar üç Fire and Ash. Ve yine seriyi bir Avatar filmiyle sonlandırıyoruz. Bu sefer iki film arasında bin beş yüz sene yok. Bayağı iki sene sonra vizyona giriyor. Ben de inanılmaz şaşkınım bu duruma. James Cameron bile şaşkındır eminim. Belki de amcamız bundan sonra öteki dünyaya daha yakınım diye rüya projesini sonlandırmak istemiş olabilir. Yani güzelim kariyerini de şu filmlerle harcadı biraz. Ne vardı bir tane daha Terminator patlatsaydım be dayıcığım. Neyse, on dokuz Aralık'ta sinemada yine duygusal bombardımana maruz kalmak üzere. Evet, bu şekilde iki bin yirmi beşin öne çıkan birkaç filmine dair beklentilerimi paylaşmış oldum. Şimdi iki bin yirmi beşe tam olarak girmiş gibi hissediyorum. Bunun dizi versiyonu da gelecek yakında. O yüzden beklemede kalın. Burada saymadığım, sizin de beklediğiniz filmler eminim vardır. Yorumlara yazın, konuşalım. O zamana kadar da aykırı ve hoşça kalın.